Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir köpek balığı turnuvamız var bizim. Bir öncekinde Sharkronor versus Kergia maçı yapmıştık. Kergia finalde rakibini bekliyor. Artık finale kalan tek kişi yani Kergia şu an. Kraken versus Megalodon mücadelesi yapacağız. Megalodon Bayçev'i yenmişti. Kraken Luminate'yi yenmişti ve ikisi yarı finale kaldı. O yüzden şimdi Megalodon versus Kraken yarı final maçı yapacağız. Sıradan Megalodon'la başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Megalodon'un bir e, kurşun geçirmez yeleği var. Onu taktığım için üzgünüm ama yine de var yani, takmışım bir şekilde. Bu arada arkadaşlar azami azami kapasite ne yorumlara yazın. Benim hep bütün balıklarla baksanıza. Bütün balıklarla azami kapasitem e, bu şekilde. Bakalım e, nasıl bir video olacak, nasıl bir maç olacak. Hep birlikte izleyelim. Başla. Ve evet arkadaşlar şey e, hücumu uzat özelliğini seçtim. Bakın gördüğünüz gibi Megalodon'da kurşun geçirmez yelek var. E, şey şimdi e, bu ne lan? Herhalde o azami kapasiteyi yükseltiyor ya. Toplanan jetonlar falan diyor ya. Arkadaşlar bu arada sizde de azami kapasite varsa, yani biliyorsanız eğer yorumlara yazın. Ben azami kapasiteyi jeton olarak biliyorum. O kadar yani. Şey bakalım üç dakika içinde en çok altını toplayabilen kazanıyor. Yavru Megalodon da bayağı büyükmüş ha. Resiften daha büyük yemin ediyorum. İyi bakalım bakalım bakalım. Neler yapacağız bu videoda. Arkadaşlar şey bu arada e, kazanan kazanan köpek balığıyla e, bir tur e, hücumu, yani hücumu diyorum ya işte kuşanla oynayacağız arkadaşlar. Jetonları toplamaya devam ediyorum arkadaşlar bu arada. Aynı zamanda jeton da toplarım. Hem arkadaşlar bu arada e, şey şampiyonla üç tur, yani yirmi dakikalık bir video çekeceğiz şampiyonla. Onu da size gönderirim zaten, YouTube'a gönderirim, izlersiniz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sadece bir tane turnuva yapmıyorum. Ee, ikinci, üçüncü turnuvalar da yapacağım. beş tane turnuva yaparım. Belki de on tane falan. Yaparız yani. Hepsine bu arada sadece yavruyla giriyorum bu arada arkadaşlar. Hepsini sadece maça. Yavruyla girdiğim için e, kuşan takmıyorum ama kazananla kuşan yapacağım yani. Söz veriyorum size, kazananla kuşan. Bu arada arkadaşlar şey hmm, Megalodon'u siz aldınız mı? Yorumlara yazın. Ben hileli oynadığım için hepsi var bende. Ya arkadaşlar şey ben bu hileli oyunu şey diye indirdim ya. YouTube kanalımda YouTube kanalımda daha iyi gözükmesi için indirdim. Altına da zaten arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim size. Ee, şimdi eğer e, yorumlarda yani videoda yani videoda arkadaşlar eğer şey oluyorsa, yani ekran size küçük geliyorsa zoomlayabilirsiniz. YouTube'da zoomlama var zaten.
Arkadaşlar bu arada Hungry Shark turnuvası bire gidin. Orada bütün turnuva maçlarımız var. Ve Hungry Shark klasörümüz de var arkadaşlar yani. Onu da bildirmiş olayım. Oraya girip bütün Hungry Shark videolarını izleyebilirsiniz. Bir tanesi yirmi dakikalıktı. Turnuva olduğu için Hungry Shark ikiyi çekmeye vaktim olmadı. Ee, şu anda turnuva videoları çekiyorum. Bu arada son otuz saniyemiz kalmış. Ne kadar toplayacağız bilmiyorum ama yine de jeton topluyoruz arkadaşlar. Önümüze geleni yiyoruz hala da. Amaç şöyle. üç dakika içinde en çok altını toplayan balık e, turu geçiyor yani. Anladınız mı? Altın hücumdayım mesela şu an. on saniye içinde ne yapabilirim? Bakayım bakayım. Bir, bir durun arkadaşlar. Şu dalgacı parçalayayım. Hı, tamam, şunu da alayım. Arkadaşlar bitti. Sırada Kraken var. Hmm, toplanan jeton kaçmış onu da öğrenmiş oluruz. beş tane jeton toplamışız ama bin iki yüz bin iki yüz yirmi iki, evet. bin iki yüz yirmi iki. Bu arada arkadaşlar şey e, ben Mobizen kullanıyorum ve bu Mobizen şey görüntüyü böyle çıkartıyor, yani kare şekilde çıkartıyor. Yuvarlak şekilde de toplayabiliyoruz ama e, yani şu şekilde e, yani arkadaşlar şöyle bir şey var. E, Kraken eğer kazanırsa, yani ben köp kutu yükleyeceğim. Köp kutu yükleyeceğim. Final maçında onunla yapacağım mücadeleyi. Ee, şimdi Kraken'le var. Hadi bakalım geçelim. Arkadaşlar bu arada üçünde de üçünde de bakın şu eşyaları saymıyorum. Birinde hücumu uzat, diğerinde kalkan geldi Megalodon'da. Ama bu kez yine hücumu uzatma kalkan geldi. Kalkanı seçmiyorum çünkü kalkan öldürmüyor. Ben kalkan mor bir kalkan ama ben seçmiyorum arkadaşlar. O yüzden e, kalkanı neden seçmiyorsun diye yorumlara yazmayın. E, şey oluyor yani böyle. E, böyle kötü görüntü oluyor benim açımdan. Yani şey arkadaşlar, bir de bu arada sizden şey isteyeceğim. Sizde hangi balıklar var yorumlara yazın ya da balık sayınız kaç onu da yazabilirsiniz. Yazın arkadaşlar. Yani bu arada arkadaşlar şey e, bu balıklar e, bu balıklar şey yapıyorlar arkadaşlar. E, altın fiyatları gittikçe artıyorlar. Yani bilgilendirme veriyorum ben sadece. Yani şimdi böyle ben hileli yükledim ya arkadaşlar. Ben YouTube kanalıma göndermek için yükledim. Bir de arkadaşlar ya konuşacak çok da şey bulamıyorum. O yüzden sadece tekrarlıyorum dediklerimi, ona kızmayın arkadaşlar siz. Şimdi devam ediyoruz biz yemeğe. Kaos kırbacını basıyorum.
Bakalım üç dakika içinde bu daha çok altın toplayabilir mi? Finali ona göre belirleyeceğiz arkadaşlar. Finalde Kerjia'nın rakibi. Bakalım kim olacak? Ha bu arada arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Alttan videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bu sayede e, yüklediğim videodan anında haberdar olmuş olursunuz. Yani ben oyuncu baba video yüklediğimde anında haberdar olmuş olursunuz. Bakalım. Videomuz da e, şey oldu bu arada arkadaşlar. bin iki yüz yirmi iki aklınızda tutun bakalım kim kazanmış videoyu. Kim kazanmış. İzleyin görün. E, bu arada arkadaşlar bu turnuvaları seven kişiler yani ne bileyim böyle yapsınlar. Bu arada arkadaşlar CapCut'tan göndereceğim ben final maçını. Mobizen'i sileceğim büyük ihtimal ben. Ama merak etmeyin, ben size yine video göndermeye devam edeceğim. Artık CapCut'a geçeceğim ben yani. Bir videoda izlemiştim, CapCut'u kullanın diyordu. Ee, bakalım. Kullanacağız illa bir uygulama. Yani şu an bu arada arkadaşlar son böyle bir elli saniye falan var. Bakalım. Ko- koca baba ya. Bu arada arkadaşlar bana bir de kulaklık alınacak. O yüzden e, yani şey şey olacağı için, kulaklık alınacağı için oyunun sesini açınca sesim gelmiyor. O yüzden o yüzden e, şu an sesini kısıyorum oyunun. Yani şey sesimi duyamıyorsunuz biliyorum ama ama şey önceki videolardaydı o. Şimdi yani sesimi duyamazsanız üzülmeyin. Çünkü ben bazen oyun sesini açık unutuyormuşum. O yüzden öyle oluyor. Yapacak hiçbir şey yok. Bakalım daha ilerliyoruz. üç dakika bitince, hatta bitmek üzere, çok az kalmış. üç saniye. Şu gemiyi de parçalayayım. Tamam, bitti. Bakalım kaç jeton toplamışız, kaç altın toplamışız. Arkadaşlar Kraken finalde. Kerjia Kraken mücadelesi. Bu yarı finalin kazananı Kraken. Kraken'le durun arkadaşlar ya, şey oldu. Şöyle ters çevrildi de bir şey olmaz inşallah, size sıkıntı çıkartmaz. Durun bakayım bir. Bu ne oğlum ya? Durun arkadaşlar, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, yani şey Kraken kazandı bu arada arkadaşlar. Kraken kazandığı için şimdi e, Kraken kazandı ya arkadaşlar. O yüzden Kraken Kerjia ile birlikte final maçı yapacak. O yüzden e, yorumlara yazın bakalım. E, kim kazanır bu finali? Hadi bakalım, görüşürüz.